Unuttum.
Eyvah, unuttuk. Niye unuttuk?
Televizyonda çıkıyor akşam. Nasılsın? İyi misin?
İyi iyi.
İyi. Bay bay. Sevgili Kanal Meydan izleyicilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün her zaman olduğu gibi sahaya inip halkımıza güzel sorular sorduk. Gelin bakalım nasıl cevaplar aldık, izleyelim.
Keşkek yedim, tarhana yedim.
Keşkek yedim.
Pilav yedim, başka yedim, bir şey yok işte.
Dün akşam keşkek yedim.
Keşkek yedim.
He.
Tatlı yedin mi yanında?
Tatlı pek çok yemiyorsun, şeker var yaştan dolayı.
Unuttum.
Eyvah, unuttuk. Niye unuttuk?
Bizim yiyeceğimiz çorba, keşkek.
çorba,
Tarhana çorbası, keşkek, başka ne vardı la? Patat, ondan sonra et olmazsa olmazımız, bir de daşkadayıf usta.
Dün akşam iftarda keşkek yedim. Etli pilav yedim. Sarı kolçuk.
Of.
Ondan sonra cabada patat yedim.
Cabada patat.
Güveç yedim. Ondan sonra yayık ayranı içtim.
Hadi gel hemen.
Dün akşam iftarda etli pilav yedim. Cabada keşkek yedim. Cabada kuru fasulye yedim.
Oh.
Tosya mantısı yedim.
Tosya mantısı.
Evet.
Keşkek, işte mantı, ondan sonra patat yahnisi, soğan gallesi. Öyle şeyler yedik yani, stabil Ramazan.
Ne yemek yedin?
E, malum Tosya kültürü, e, fırın yemekleri.
Fırın yemekleri.
Tarhana çorbası, keşkek, efendim patates, soğan.
Soğan.
Evet.
Pilav yedim.
Pilav yediniz.
Onun yanında ha bir de yahni.
Yahni yediniz. Bu akşam ne yiyeceksiniz peki?
Allah orasını bilmiyorum. Şimdi hanım hamur işi edecek.
Yedik. Keşkeğimiz, cabamız, etimiz tabii ki keşkeğimiz.
Cabamız,
Tosya'nın belli başlı yemekleri.
Bu akşam ne yiyeceksiniz peki?
Bu akşam yine aynı keşkek, keşkeğimiz var. Yani Tosya'nın en meşhur yemeği olan bir kere pilav pirincini yiyeceğiz.
Ramazan.
Tabii ki keşkek.
Keşkek. Bu akşam ne yiyeceksiniz?
Gene keşkek.
Et yedim, keşkek yedim.
Keşkek yediniz, et yediniz.
Ne?
Vallahi.
Vallahi tatlı yedim, neler yedim. Kebap yedim.
Evde ne pişirirlerse onu yeriz.
Peki dün ne yediniz?
Onu kebap yedim.
Dün keşkek, Tarhana çorbası.
keşkek, tarhana çorbası.
Evet. Patlıcan güveç.
Patlıcan güveç.
Güveç, tatlı.
Tosya'nın Meşhur değil mi bu?
salata.
Meşhur yemekler.
Tabii tabii.
Kuru fasulye, pilav, tarhana çorbası, salata, cacık. bir de Tatlı vardı.
Salata, cacık.
Vallahi benim yediğim akşam bir şey keşkek, bir salata.
İftarda tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
Keşkek ve nohut. pilav.
Keşkek Ve nohut.
Meşhur yemeği keşkek, tamam mı?
Keşkek.
Keşkek başta bir. Tarhana çorbası bir önce tarhana, Sonra da keşkek önemli.
evet.
Ondan sonra tatlı.
Bu yorgun Ramazan ayında aç, susuz yine yollara düştük.
Sorularımızı sormaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Tarhana çorbası başka ne?
Başka ne yiyeceksin tarhana çorbasından başka?
Çorba yedim.
Çorba. Ne çorbası? Genellikle tarhana dediler ama.
Yok, tarhana yiyorduk da dünkü çorbamız mercimek çorbasıydı.
Mercimek çorbası.
Evet. Arkasından e, az bir et sürmüşler. Et et vardı. E, keşkek vardı.
Keşkeğimiz vardı.
Bir de tulumba tatlısı vardı.
Tulumba tatlısı, afiyetler olsun. Peki Bu akşam ne yemek istiyor yani?
Sağ olun.
Bu akşam ne var menüde?
Bu akşam da e, hanım gene şey sürmüş, keşkek sürmüş. Efendime söyleyeyim. Yine bir e, yine bir az bir et sürmüş.
Zeytin.
Zeytin.
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
İşte keşkek, patates. O kadar.
Keşkek yedik.
Keşkek yediniz.
Mantı yedik. Tarhana çorbası.
mantı Yediniz. Bak mantı farklı bir cevap daha geldi. Mantı.
Ha, tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
Salata.
Salata.
He, bu kadar.
Bu akşam ne yiyeceksiniz peki? Bu akşam ne var menüde?
Bu akşam vallahi bilmiyorum. Hanım ne yaparsa onu yiyeceğiz.
Tarhana, keşkek.
Heh. Tarhana, keşkek. Bitti mi menü?
Makarna.
Makarna.
Tatlı.
Tatlı da yedin en son.
E, o kadar.
Tarhana çorbası yedik. Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası.
Ha.
Keşkek, patates falan.
Evet, patates evet. Keşkek de yemedim. Fırınımız yok.
Ne yediğimi bilmiyorum ya.
Akşam keşkek yedin mi?
Keşkek yedim ya.
Ha, keşkek. Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası da yedim.
Tamam.
Daha ne yeter ya Allah Allah.
Tarhana, hamur, keşkek, Ne varsa.
Tarhana, hamur, keşkek. Oo. Peki bu akşam ne yiyecek?
Belli değil daha.
Belli.
Ee, keşkek.
Keşkek yedin.
Ondan sonra patates. Bir de tarhana.
Ben hiç bilmiyorum ne yediğimi. Unuttum.
Unuttuk.
Ee, tarhana.
Tarhana.
Evet. Keşkek.
Keşkek.
Ondan sonra pi pilav.
Pilav.
Ee, güveç.
Abi
Keşkek, keşkek, bu keşkek, et, keşkek, tarhana.
Keşkek.
Kahvaltılıktan başladık. Ee, çorbamız, keşkeğimiz, patatesimiz, e, etimiz, ve arkasından da e, tatlımızı.
çorbamız, keşkeğimiz, patatesimiz, etimiz
Ee, bu akşam yemekte ne yedin Hasan?
Tarhana aşı, keşkek, patat, et, bir de üstüne taş kadayıf yedim.
Taş kadayıf.
Hayırlı akşamlar hoca.
Ee, bu akşam yemekte ne yediniz?
Tarhana aşı, keşkek, patat, et, galle. Hoca, Tosyalı'nın karnına danayla dene girmeyince doymaz. Hele bir uğramazlar.
Sevgili Kanal Meydan izleyicilerimiz, bugünkü videomuzu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Umarım yüzünüzde ufak da olsa biraz bir tebessüm sağlamışızdır. Herkese hayırlı Ramazanlar olsun. Sevgiyle, aşkla, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.